Cebrail aleyhisselam arşı taşıyan meleklerdendir. Dört büyük meleğin efendisidir. Allah'a en yakın olan ve vahyi getirmekle görevli melektir. Makamı 7. kat gökteki Sidretül Münteha'dır. Emrinde arşın çevresinde bulunan meleklerden bir ordu vardır. Dünya üzerinde gerçekleşmiş ve gerçekleşecek bütün savaşlar Cebrail aleyhisselamın yönetiminde gerçekleşir. Allah bir savaşta galip olmasını istediği tarafa Cebrail aleyhisselamı destekçi olarak gönderir. Melekler savaşlara katılır, feyiz, bereket ve manevi kuvvet sağlarlar ama savaşmazlar. Fakat Bedir Savaşı'nda sarıkları ve kılıçlarıyla birebir savaşmışlardır. Hatta öyle ki sahabe-i kiramın öldürdükleri kafirlerle meleklerin öldürdükleri arasındakilerin farkı belli olmuştur. Meleklerin vurduğu yerler simsiyah olmuş ve yanık izleri oluşmuştur.